Oxford House WAT ile ikinci kez giden öğrencimiz.
Alperen Türk Yılmaz.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. İstanbul Kültür Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencisiyim. İsmim Alperen. Bu yaz Kansas City, Missouri'de otelde Sheraton Front Desk'te Front Desk Attendant olarak çalıştım. Aynı zamanda bellmanlık pozisyonunda da çalıştım, valiz taşımada. Missouri'de 3,5 ay, 14 Haziran'da başladım. 12 Haziran'da gittim. 2 gün sonra başladım. 30 Eylül'ün son gününe kadar çalıştım. Daha sonrasında 30 Eylül'den 15 Ekim'e kadar da öncelikle Los Angeles, Las Vegas, Miami, New Jersey, New York'u gezerek en son John F. Kennedy Havalimanı'ndan İstanbul'a geri döndüm. Bu sene de tekrar bir daha gitmeyi düşünüyorum. Tekrar Oxford House'a yazıldım. Bu sefer de Washington'da, Maryland'de, Perryville'de lifeguard olarak çalışacağım bu yazda. Bakalım inşallah güzel geçer. Sponsorumla görüşmem gayet iyi geçti.
Süper.
Bekliyorum şu anda vize için.
Peki ikinci kere katılmanın sebebi ne? Beklentilerin karşılandı, memnun kaldın ve...
Beklentilerim karşılandı, memnun kaldım ve bir sürü acente var bu işi yapan. Oxford House'taki işler diğer acentelerde yok. O yüzden güzel bir iş geldiği için, teklif geldiği için bunu kaçırmak istemedim. Oxford House'un çalıştığı Allianz Abroad gerçekten başarılı, kaliteli bir sponsor. Dolayısıyla işleri de ona göre geliyor. Bu yüzden tekrar Oxford House'la yazılmayı tercih ettim. Benim tekrar Oxford House'a gelmemin sebebi buydu.
Süper. Başka işler dikkatini çekti mi?
Bu yaz otelde çalışmıştım. Başka işler şu şekilde, belki restoranda garsonluk olarak çalışabilirdim. Ama başka işlerden ziyade aynen ilgimi çekmedi.
İlgini çekmedi.
Hani bu sefer lifeguard olarak çalışayım dedim. Geçen sefer otelde çalıştım, front desk'te çalıştım. O yüzden bu işi seçtim.
Peki gideceğin eyaletleri daha öncesinde araştırma fırsatın oldu mu?
Tabii ki de gitmeden önce bu yazda yaptığım gibi, geçen yazda yapmıştım. Gideceğim iş yerinin lokasyonuna bakmıştım. Toplu taşıma imkanlarına baktım. Önünden hangi otobüsler geçiyor onlara da bakmıştım. Aynen.
Oraya kadar yani otobüse kadar baktım.
Tabii. Hani otobüs hatlarını falan da öğrenmiştim. Hani havalimanından iş yerime nasıl geçebilirim, nasıl bir toplu taşıma var.
Çok iyi.
Toplu taşımanın saatine bakmamışım bir. Birazcık geç geldiğim için toplu taşıma o saatte bitmişti mesela. Taksiyle dönmüştüm ama onun haricinde kalacağım yer. Bunların hepsine bakıyordum tabii. Bakarak zaten iş seçiyorum. Hani orada iş paketinde sizin çalışacağınız ücret, çalışacağınız yer, lokasyon, kalacağınız yer, overtime varsa overtime ve minimum edilen saat garanti ücret ve geldiğiniz zaman ödeyeceğiniz bazı depozitoların hepsi yazıyor. Siz bunları kabul ederseniz paket halinde kabul ediyorsunuz. Ve bunların hepsini inceleyerek bunları ben kabul ettim. Bu yazdaki bu işi seçtim.
Gideceğimiz öğrencilere de örnek olmuş oldum böylelikle. O zaman son olarak sormak istediğim, yüz yüze iş fuarlarımız senin için de faydalı oldu mu?
Kesinlikle. Yüz yüze iş fuarlarının avantajı birebir insanlarla temas edebiliyorsunuz. Sponsorla görüşmeniz bittiğinde bile ayaküstü başka bir sorular da sorabiliyorsunuz. Başka bir görüşme imkanınız oluyor. Skype'da bu böyle olmuyor. Skype'da direkt 5 dakikalık görüşme oluyor. Ondan sonrasında kapanıyor. Bir sonraki kişiye geçiyor bilgisayar başında. Kesinlikle o da bir görüşme, bu da bir görüşme ama yüz yüze görüşmenin çok daha fazla avantajları var.
Atmosferi bambaşka değil mi?
Bambaşka avantajları var.
Herkes burada, herkes heyecanlı.
Kesinlikle, kesinlikle herkes.
<laughs> Peki son olarak öğrencilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Oxford House tercih etsinler.
<laughs> Ve hashtag tabii ki.
Hashtag Oxford House ile Amerika'dayım.